Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dızcılık yapıyorum ve takipçimin arabasını çaldım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi takipçimin arabasını çaldım. Tabii ki kendi isteğiyle verdi. Ama olsun.
Bana da ver lan.
<laughs> Ya çok güzel. Esma sen binemezsin.
Ya beni bekle. Niye?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada takipçime de buradan çok teşekkür ederim. Şöyle burada da edelim. Araba mükemmel bu arada arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi harika bir arabaydı. Bu arada iki tane araba çıkardı. Onlara da bindim. Ben biraz zengin olmadığım için <laughs> sizlerden artık biniyoruz. Bir sürümlük. <laughs> At arıyor. Arkadaşlar bu arada arabalarda bakalım o araba <clears throat> paralı mıymış? Bakalım. Ben de Robux'luyum ama at çıkar diyor. At. Hoppa. Alın size at. Nerede? Binmeden Wolf de. He.
Ha ben bunu biliyorum.
Hile gösteriyor ya arkadaşlar. Bu arada doğaçlama bir video gibi başladık ama olsun artık. Takipçilerimizle beraber oynuyoruz. <laughs> Bunun videosunu da çekmiş olduk. Hadi be aman. Bitmedi şu zamanlayıcı. Wolf yapıp binmem gerekiyormuş. At koyalım. At çıkmıyor ki.
Bende de çıkmıyor.
Bunu ben çıkarmadım. Olmuyor. Bu arada sesim çok değişik. Aldırmayın, boş verin. At çıkmıyor, delireceğim. At yok.
Evet. Çıkmıyor.
Ne yapacağız? Düz bir yere gideyim. At çıkmıyor. Evet. Arkadaşlar o zaman bu hileyi e, yapabilenler yapsın. Biz yapamıyoruz.
Bir de A F K deyince oluyor.
Yani ikisinde de oluyor da işte şu an at yok.
Uçuyorsun.
Yazıklar olsun at.
Ya gelmiyor. Oyundan çıkacağım ben.
Ya cidden gelmiyor bu arada. Boş ver. Kanka hep öyle ol. Gitti. <laughs> Gitti.
Gitti, gitti.
Ne diyeceğim şimdi? Teşekkürler. Abla istediğin araba var mı? Ya arkadaşlar bu arada deminden beridir araba deniyorum. Yani <laughs> sizden geçiniyorum yani o kadar.
Söyle.
Arabanın güzelliğine bakın. Harika. Harika.
Harika.
Harika. Oo bir dakika.
Ya çıkmıyor.
Arabaya bak.
Ya çok tatlı.
Çok iyi. Sen de bin çocuğum, gidelim. Ay çocuk yanıyor. Allah çocuk yanıyor. Vallahi yandı. Vallahi çocuk yandı.
Allah Allah. Hem çocuğun arabasını aldım hem de çocuğu yakıyorum. Yazıklar olsun İrfan. <laughs> Boyun devrilsin İrfan. Videoyu da çıktı şimdi. Arkadaşlar araba yakıyor resmen, harika. Bu arada bu araba Robux'lu bence.
Bilmem ki.
Ne dersin? Birazdan bakarız.
Bu da.
Sevdiğim YouTuber'ın ilk defa videosuna çıktım diyor.
Aa, bu bak bak.
Bakayım. O araba değil Esma. O arabanın şeyleri var. <laughs> Flaşları. Arkadaşlar bu arabayı cidden çok sevdim.
Aa bu. Kitli olan.
Evet. Ve kilitli, aynen Robux'lu. Arkadaşlar şimdi sizlere bir de şunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi takipçimle geziyoruz. Bir de oyunda şu an birkaç tane daha takipçim var. Görüyorsunuz. Onları da almak istiyorum. O zaman hepimiz beraber e, uzun arabamıza biniyoruz. Esma neredesin?
Bekle.
Hoppa.
Ha bekle.
Hadi bakalım.
Neredesin? Beni bekle, tamam mı?
Evet, herkese haber verip geliyorum.
Bekle ben geliyorum ben.
Arkadaşlar şimdi herkese haber verdim. Havuzun oradayız dedim. Şimdi havuzun oraya gidiyorum. Herkes de oraya gelecek. Hep beraber arabamıza binip gezeceğiz. Aa, ayıp. Kaza yaptık. Yazıklar olsun İrfan. Boyun devrilsin İrfan. Yok, devrilmesin, vazgeçtim. Arkadaşlar şimdi oyundaki diğer iki takipçim de gelsin. Onları da arabamıza alalım.
Bir tane mavi etekli var.
Sonra hep beraber gezelim.
Ah. İttiriyor.
<laughs> Araba arkadan ittiriyor. Arkadaşlar binsinler. Bu arada bir yandan klavye kullanmak bayağı zormuş. Hadi herkes binsin. Bindiler. Vallahi gelen geçen biniyor. Takipçim, takipçin olmayan. Herkesi bindirdim. Neyse sevap işliyoruz, ne yapalım. Biz de böyle sevap işliyoruz.
Havin.
Dun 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 dun. Oo Allah. Arkadaşlar takipçilerle vakit geçirmek o kadar eğlenceli oluyor ki. Sesime bak Allah'ım. Ses tellerim çıkacak. Şimdi bu arada sizlere şunu söyleyeyim. Bu da yeni bir seri olarak başlamış bulunmakta. Bu seriyi de bayağı otuz bölüm kırk bölüm ilerleteceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi fotoğraf çakma, çakmak için <laughs> fotoğraf çakmak için <laughs> arabalardan indik.
Çakmak.
Çok havalı olduğumuz... Ya önümüzden çıkar mısınız beyefendi lütfen? Bir fotoğraf alacağım. Çık. Oğlum çıksana. Bak ya. Arkadaşlar fotoğrafımızı alıyoruz.
Böyle.
Ya bir düz dur Esma.
Bekle ben. Ya olmuyor.
Sinirim bozuldu. Adam da gelmiş şey sıkıyor. Şöyle. Hadi ya, bir fotoğraf alamadım.
Önüme geçiyor.
Şu adam bir çıksa.
Tamam. Mük.
Bir sürü fotoğraf aldım arkadaşlar. Bunlardan birisini e, ekran fotoğrafı yapacağım. Bir tanesini de kendi telefonumun ekran fotoğrafı yapacağım. Neyse, ne kadar anladınız bilmem. Hadi atlayın arabalara. Vın vın vın. Vın vın vın. <laughs> Videoyu izleyin.
Konvoy yapıyorduk.
He. Bu arada arkadaşlar cidden konvoy yapıyorduk ama o da bizim arabamıza bindiği için artık böyle gitmeyi planladık. Evet, devam ediyoruz. Bu arada konvoyumuz da çok güzeldi. Keşke orayı da video çekseydim. Neyse, şimdi de tekli konvoy yapalım. <laughs> Kanalın adı diyor. He, bu beni tanımıyor. Söylesene Esma, hiç yazamayacağım şu an, araba kullanıyorum. Ay, yazdılar bile.
Tamam.
Ya yiyeceğim ben sizi ya. Cidden yazdılar bile. Ok.
Ok.
<laughs> Hayata olan bakış açım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada geziniyoruz takipçilerimizle. Bu arada bu serinin ikinci bölümünün gelmesini isteyenler Zoom'lardan ve canlı yayınlardan beni takip etsinler. Ne zaman çekeceğimi oralarda söylüyorum. Sizler de giriyorsunuz. Bu aralar join'imi zaten hep açık tutuyorum. Ya yağmur yağacak vakti mi buldun ya? Allah kahretmesin. Allah!
Patlak mısın?
Allah! Bismillah.
Ne oluyor ya?
Ölüyorum. Takip istekleri geliyor. Bu arada takip istekleri atıyorsunuz ama arkadaşlar yerim olmadığı için kabul edemiyorum. Demin bir kişiyi kabul ettim. Onunla da takip istekleri yerini doldurdum.
Ne yapıyoruz şimdi?
Kimler beni arıyor?
Ana.
Gelin dedim. Onları da alalım arkadaşlar. Konvoyumuz tamamlansın. Buradayız. Sanki buradayız dediğimde hemen geliyorlar. kırk dört K abone dedi. Aa, ayıp.
Polis arabaya bindi.
Ayıp. kırk dört mü? kırk altı biniz biz. Arkadaşlar ya cidden çok güzel bir gün oldu bu arada. Yeni bir takipçi <laughs> kazandık. Allah, nereye oturacağım? Allah, arkaya oturdum. Hii, ters döndük.
Oo, foto foto foto.
Oh, arkadaşlar.
Bekle bekle.
Ben de aldım. <laughs> Ya ya hayır.
Lütfen.
Hayır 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 hayır. Hayır. Kim ters çevirdi bunu?
Aa gene aa Kayra geldi.
Kayra kim?
Şey var ya hani.
O değil o. Bir şey diyeceğim, ben bu arabaya nasıl bineceğim?
O o.
Ters döndü.
Ya düzeltsene.
Polisler geldi. Bunların hepsinin fotoğrafını alacağım. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Tam kapak fotoğrafı. Vın vın vın. Bir dakika, yazı yazmayın.
Evet arkadaşlar, bunların da fotoğrafını aldıktan sonra, <laughs> arabanın altında kaldıktan sonra. Ya şu arabaya binebilseydim var. Allah Allah bismillah. Bir dakika, ben bu arabayı ters çevireceğim. Hop. Hoppa.
Oo, çok iyi.
İşte bu. Arabacı. <laughs> Ya çok iyiyiz. Hadi binin artık, gidiyorum. Gidiyoruz. Polis bile geldi. Yanlış anlaşılma. Hepinizle böyle oynayacağım arkadaşlar. Oyuna girebilirsiniz. Hepinizle böyle tabii ki oynayacağım.
Sanki şu an canlı yayındayız.
Bismillah. Hayır tabii ki ama videoyu görenler canlı canlı. Hadi binenler binsin.
Aa, konvoy yapıyoruz harbi.
Hadi konvoya devam.
Konvoy diyorum ya.
Dın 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 dın. Benimkine binin diyor.
Bak Kayra, o Kayra.
O Kayra değil. Hadi. <laughs> Herkes şu an seslenmeye çalışıyor. Sığmayanlar oraya binsin. Sanki şu an beni bili- duyuyorlar. Bismillah. Bunu nasıl yazdı kız? Arkadaşlar ben en ufak uzun bir şey yazsam gözükmüyor cidden. Hadi. Evet o zaman arkadaşlar gitmeye devam ediyoruz. Videoda mısın?
Ya Kayra.
Yazmaktan yürüyemiyorum. Evet videodayım dedim ve chat'i kapattım arkadaşlar. Gezmelerimize devam ediyoruz. Bu arada videoda olmasaydık tabii ki müzik de açacaktım. Sizlerle normalde oynadığımda müzik açıyorum. Şu an dev tepkiler veriyorlar. Abone olun yazıyorlar. Ya yiyeceğim. Arkadaşlar bu arada hatırlatma yapmış olalım. Ee, bu videoyu görüp de hala abone değilsen abone olmayı unutma. Zaten sonuna kadar izlediysen çok teşekkür ediyorum. Bir de like atarsan çok sevinirim dedim ve kaza yaptım. Neredesin? Like atın diyorlar. Konvoya devam. Şunu bir şöyle fotoğraf alayım.
Ben aldım.
Ben de alacağım.
Havalı havalı.
Havalıyız.
Havuç kafalı.
Arkadaşlar bunların hepsini sizlere edit halinde videonun başına koyma ihtimalim var bu arada. Belki de koymuşumdur. Bilmiyorum artık, onu da koymuş olabilirim. Gördüğünüz gibi gezdik tozduk, şimdi de yat tatiline geldik. Geliniz. <laughs> Ya çok eğlenceli cidden. Bakar mısınız? Çok tatlılar.
Ranzanın üstünde ben yapacağım.
Foto alacağım.
Ya ben siz alma.
Oğlum yatta alacağım zaten. Yata binin.
Ha yat.
Bak foto alacağım diyorum. Herkes buraya nasıl geliyor? <laughs> Gelin o tarafta alalım. Vın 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 vın. Arkadaşlar yatın üzerine çıkıp orada bir fotoğraf almayı planlıyorum.
En üstüne.
Evet en üste çıkacağız zaten.
Ya beni al. Heh.
Nereden çıkılıyor?
Buradan.
Gelin.
Evet arkadaşlar, aralarında kayboluyorum resmen. O yüzden benim de boyumu büyütmem <laughs> lazım. Herkes bir metre bir metre.
Bekle ben de.
Yanıma gelin. Hop şöyle.
Bekle.
Bu arada takipçim olmayan, olan olmayan herkes geldi.
Neredesin?
Yatın tepesindeyiz zaten, görüyorsun. Esmoş dedi. Ben de adımı koyayım.
Bir zahmet.
Bir, bir...
Ya herkes senin önüne geçiyor.
Olabilir, herkes fotoğrafta çıkmaya çalışıyor. Bu tarafa bakalım. Beni duyuyorlar.
Ne tarafa? Bekle.
Uhu. Bir sürü foto. Bir de yatta böyle bir fotoğraf alalım. Çok havalıyız arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi gözünüzün önünde bir sürü fotoğraf alıyorum. Bunlar bana hatıra kalacak ve siz de onların içinde olmuş olacaksınız. Yine fotoğraf almaya şöyle devam ediyorum gördüğünüz gibi. Bir ton insan olduk. Çok tatlısınız. Çok teşekkür ediyorum. Şu an geziyoruz. Pardon, kaçırıyormuş. <laughs> Arkadaşlar kaçırılıyorum, ben geziyoruz diyorum ya. Ama olmaz ki ya. Arkadaşlar ya. Beni market arabasına alıp alıp fırlattılar.
Kışkırtma.
Herkesi fırlatıyor. Bak ya. Bana resmen kışkırtma oldu. Bana. Arkadaşlar videoda resmen kışkırtma yedim. İki saattir hem kaçırılıyorum hem fırlatılıyorum oraya buraya. <laughs> Bak ya. Arkadaşlar resmen şu anda sürü gibiyiz. Geziniyoruz gördüğünüz gibi. Hadi binelim arabamıza o zaman tekrardan.
Ben koşuyorum. Nerede?
Ne oluyor?
Araba yok.
Araba yok. Şimdi arabayı
Anne ben bineyim.
öne mi?
Evet.
Vallahi büyük arabayı almak zorundayım.
E, neyi alacaktım?
Hangi arabayı alsam? Şunun arkasında yer var mı?
Bekle.
Hadi arkasına binin. Binin arkaya. Sizi tırla gezdireceğim. Vallahi biniliyor. Bunu fotoğraf almazsam ölürüm. Şöyle bir fotoğraf. Bir yandan ezan okunuyor. Kızlar Kulübü.
Arkayı da çek arkaya. Çektim mi?
Uuu arkadaşlar. Şimdi biz kamyonumuza bindik, tırımıza.
Sürü gibi geziyor.
Şöyle gördüğünüz gibi eylem yapıyoruz yollarda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle gezinelim.
Allah razı
Bu arada gelmeyen, aa gelmeyenler varmış. Geri gidelim o zaman. Bu arada böyle videolarıma katılmak istiyorsanız yine dediğim gibi Zoom'ları ve canlı yayınları takip etmeyi unutmayın.
Ya kızı bıraktın.
Tırda da gaza basmazsın ama diyecek olursunuz. Ama ben alev bile çıkarıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçuyoruz. Hatta şöyle bir şey daha yapmak istiyorum.
Kamp yapacağız.
Drift ayarlarını en sona alıyorum ve drift atacağız.
Oo.
Bismillah. Bismillah, ölüyoruz. Arkadan ezan okunuyor arkadaşlar. <laughs> Tam vaktinde video çekiyor.
O çok iyi.
Allah.
Oha.
Perili eve geldik. Bu arada sizlerle oynamak...
Aa, beni bıraktı.
Sen kal orada.
Ya küstüm.
Arkadaşlar Esma'yı orada bırakıyoruz.
Küstüm.
Büyük kışkırtma.
Küstüm.
Bir video içerisinde herkes kışkırtma yedi ya. Ben bile kışkırtma yedim. Video sahibi bile kışkırtma yedi.
Hı, geç. Neyse sen yürürsün.
Esma kaldı diyorlar da ben de bilerek bıraktım. Herkes gülmeye başladı. Arkadaşlar Esma'yı bir köşede bıraktım. Şu an fotoğraf çekmeye çalışıyoruz. Herkese düz sıra olmasını söyledim ama önüme geçiyorlar. Evet. Bu arada yeni takipçim de abone olun pankartları açmaya başladı bu arada.
Ya.
Esma'yı almıyoruz. Esma tamam hadi gel, güneş panellerinin oradayım. Ay çok güzel oldu. Bunu fotoğrafı alıyorum. Böyle. Bir de şöyle alalım. Evet arkadaşlar, Esma'sız fotoğraflarımızı da çekindik.
Hı.
Şöyle ufak bir teşekkür edeyim. Şimdi tekrar arabamıza binelim. Esma gelmeden buradan kaçalım. <laughs> Esma şu an çok sinirli. Ne oldu?
Gördüm seni.
Nereden geliyorsun?
Sana ne?
Aa, tünelin içinde. O zaman ters tarafa gidelim. Dın dın dın. <laughs> Arkadaşlar video içerisinde Esma'dan da kaçtık. Ben de kışkırtma yedim. Esma da kışkırtma yedi. Bu video mükemmel eğlenceli bir video oldu. Ve bence hepiniz de çok eğlendiniz diye düşünüyorum. O zaman videoyu burada bitiriyorum.
Hı.
Bu gibi videoların devamını ve serinin devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Neredesin? Ya!
Dediğim gibi sizleri çok seviyorum. Hadi gel Esma, kapanışı senle yapalım, gel.
Neredesin?
Sana doğru geliyorum.
Gel.
Gel.
Tünel mi? Yok.
Neredesin?
Ya.
Düşünüyorum.
Oo, nereye gitmişsin? Esma, ben oraya nasıl geleyim?
Denizde.
Oraya.
Deniz.
Tamam, ben de denizdeyim, gel.
Merhaba. Ya! Benim yerimi kapmış ha.
Evet arkadaşlar, şimdi kapanışı yapıyoruz o zaman. Şimdi Esma, kapanışı güzel yapacağız.
Neredesin?
Şimdi kapanışı güzel yapmamız için herkesi ayarlamamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Herkesten sizlere hoşça kalın. Herkesten hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım bu seride hepinizle görüşebilirim. Sizleri çok seviyoruz tekrardan.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Esma'nın morali bozuk.
Bay bay.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.